Arkadaşlar bugün neydi o oyunun adı? Parking Master Multiplayer ikiye gireceğiz. Evet arkadaşlar. Ben artık şu interneti kapatacağım. Çok reklam geliyor. Reklam girdiğinde ise video kapanıyor. <laughs> Nedense bilmiyorum. Hata bağlantısı. Tek oyuncu bağlantısı. Havalimanı dedim. Gidiyorum. Şu araba almak çok istedim ya. Arkadaşlar. Drift yapacağım. Şişçi. Bakın arkadaşlar. Nasıl drift yaptığımı bakın. Evet arkadaşlar. Bu videoyu lütfen like. Videolarıma bir like falan geliyor arkadaşlar. Artık video çekmemeye başlayacağım. Haberiniz olsun. Bu videoda tamam söylüyorum. Gördünüz mü? Arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar. Sonra da bu oyundan çıkıp çıkıp şu oyuna gireceğiz arkadaşlar. Bu oyundan çıkıp Extreme Car Umut Extreme Car'la başlıyor. Yani arkadaşlar. O yazınca çıkıyor. Arkadaşlar bunda anam bir tane ne miymiş? Daha yeni görüyorum. Ama daha siz de girebilirsiniz arkadaşlar. Böyle atla diyerek. Ama iki saat burada beklememek için. Bir tane aç. Abi açılmış. Bilet gelmiş. Doink. Buradan. Puh. İnterneti kapatsam mı ne yapsam? Evet arkadaşlar, bu oyunda takla falan atabiliyorsunuz. Oyunun ilk arabası Evet arkadaşlar. Oyunun ilk arabasıyla oyunda şöyle şöyle zoom yapma ayarı yok. Arkadaşlar geri gittiğimizde sadece değiş. Evet arkadaşlar en hızlı arabayı veriyor. Çok hızlı. Oyunun en hızlı arabasını veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar en hızlı arabayı veriyor. Böyle bir şey var mı? Var mı? En hızlı arabayı veriyor arkadaşlar. Bu en hızlı araba. Yani hemen C Bu ne? Ne? Evet arkadaşlar burada dikkatli olun. dört yüz. beş yüz. Ana mutlu. Oo, arkadaşlar. Aa, burada bir şey yok. Ha, burada çok pahalı bir Evet. Havalı. Fena bir şekilde kutusu neyse. Evet abi. Hi ha ha ha. İkinci oyunumuz buydu. Çok güzel. Ya ben bu oyunu hep oynarım ki. Çok güzel. Oh. Ee, dur. Videoyu durdurmam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Diyor ya da. Aa, ne oldu? Oyundan niye çıktın? Ana. Arabaya ne oldu la? Ha? Arabaya ne oldu kardeş?
Neyse. Bugün <gasps> elli altın mı? Alayım ben onu. elli altın geldi. Hihi. Evet arkadaşlar, günlük ödüller de var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Oh. Niye buradan başlattın beni ya? Of, yaparız böyle kardeş. Kardeş biz hızlı arabayız kardeş. Araba niye böyle değişik oldu bilmiyorum. Uçuyorum. Ama bu gidim geçtim ben. Uhuhu. Güzel. Havalı bir giriş yapmak istiyorum. Uçarak giriş. Uçarak giriş yapacağım oraya. Uçarak giriş. Uçarak giriş. Gördünüz mü? Araba. Şuradan uçmam lazım. Şuradan uçacağım. Oy. Havayla muhteşem uçtum. Güzel çok iyi. Güzel şimdi. Çok güzel bir giriş yaptım. Market yok. Oh. Evet arkadaşlar. Bu oyun da böyleydi. Ama ben bu oyunu bırakamam ki. Anam, bu oyun çok güzel. Ben bunu nasıl bırakayım? Bırakamam. Arkadaşlar bu oyunda ne güzel taklalar atıyorsunuz. Evet, böyle bir oyun daha var. Sonra car parking'e gideceğiz. Otobüs simülatörü gideceğiz. Bugün bayağı bir video olacak. O kadar emek harcadım. Oynamak istemediğim oyunları oynuyorum sizin için. Oynamak istemediğim oyunları. Aa, o en istediğim oyun. Ben onu bırakmam arkadaşlar. Nasıl bırakayım? Bunu en son mu yapsaydık? Nasıl? Ben bu oyunu bırakmam. Aa, şuradan takla atmış. Şuradan takla atmış. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Şimdi uçacağım. Uç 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 uç. Gördünüz mü? Gördüyseniz arkadaşlar like atın. Uçtum ya.
Ya anne. İstemiyorum. Arkadaşlar bu oyundan da çıkma vaktimiz geldi. Yoksa çok uzun bir video olacak. Roblox'a neye girsek ki? Buradan bu oyuna girmeyeceğim. <laughs> Car Park. Car Parking. Car Parking de bayağı güzel bir oyun. Arkadaşlar yüklemenizi tavsiye ederim yine bu oyunu da. Hepsini tavsiye ederim ya. Hepsi çok güzel oyunlar. Birbirinden güzel oyunlar var arkadaşlar. Ben bu video bayağı bayağı uzun olacak. Hem de bayağı bayağı. Hem de çok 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 uzun olacak. O yüzden emeğimin karşılığını vermek için like ve abone isterim. Evet arkadaşlar bak. Ana. Hayır. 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 Arkadaşlar bu oyunu bu oyunu böyle göstereyim. Bitecek bu video. Bunu bitirmek istedim bu oyunu. Sonraki videoda da otobüs simülatör, car park, car parking şu an oynuyor. Otobüs simülatör falan oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Hem de like atarsanız arkadaşlar modlu Minecraft oynayacağım. Sizin için. Paralı Minecraft yükleyeceğim. Arkadaşlar. Ama burası yoktu. Arkadaşlar gizemli bir yer gelmiş. Car Parking'e. Güncellemede mi gelmiş burası? Bana mı öyle geliyor? Burası yoktu. Arkadaşlar buranın bir gizemi olmalı. Durun ya, burada saklanma yeri falan da vardır. Labirent var. Dur lan gireceğim. Dur. Yollar var. Lan arabanın çok hasara yapmamak için arabadan iniyorum arkadaşlar. Araba giderse gitsin. Bana ne? Şu yola basarak arabanın yolu. Arkadaşlar bir drone ile buraya geleceğim. Bir telefon nerede? Aa, telefonda bir şey gördüm arkadaşlar. Şuraya bir bakalım da. Arkadaşlar. Çok güzel.
Ana. Haritaya şöyle bir bakalım. De, daha başka değişiklikler var mı diye bakacağım. Arkadaşlar. Ama yok. Arabanın yaşın yanına ışınlanıyorum. Aa. Ana kaldım lan burada. Hii. Arkadaşlar bizi tuzak. Evet, delirdiler. Ana bunların içinde. Aa çıktım. Koşarak geçmek gerekiyormuş. Demek ki. Evet arkadaşlar. Başka gizemli yer var mı? Bundan başka. Yeni gelmiş herhalde burası. Ama buradan değilmiş. Neyse şuradan gideriz. Ha, buradan da yer yok. Ne? Arkadaşlar burası çıkmaz zor. Arkadaşlar ben bir şey anladım. Sanırım güncellenmede gelmiş. Ben güncellemedim. Ama nasıl güncellemiş kardeşim? Hem oyun Türkiye olmuş. Hem burası gelmiş. Oho! Bu oyuna çok şey gelmiştir. Bu arada arkadaşlar telefonda bir şey gördüm ben. Onu da bakalım. Şu telefonu açayım ben. Bakın arkadaşlar. Bunun için otobüs kullanmanız gerekir. Ana. Lan biz otobüsü nasıl alacağız? Bir dakika. Bu oyunda otobüs var mı? Bu oyunda otobüs var mı? Abicim bu oyunda otobüs yok. Bu oyunda otobüs yok bildiğime göre. Ana. Ücretsiz izleyin ve alın gelmiş. Ha çok güzel bu. Ha. Nerede yok? Arkadaşlar ilerlerde mi var? Lan dur. Arkadaşlar. Bu gerçek mi? Bana böyle geliyor. Ben bu oyunda otobüs gelmiş.
Bu oyunda gerçekten otobüs mü varmış? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu oyunda nasıl otobüs oluyor? Anlamadım. Anlayamadım. Sabata peşi topişta. Kakakiki ko ko ko. Kipi tu. Arkadaşlar. Şuradan günlük ödüllere bakalım. Şuradan alalım. Şu coinlerden alırsak arkadaşlar, şu coinlerden. Arkadaşlar. Onları Evet arkadaşlar. Umarım izleyerek eğlenmişsinizdir. Bu video da bu kadar olsun. Güncellemelere baktık. Oyunların güzelliğine baktık. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz.